Romanya karayollarında yeni trafik kuralları yürürlüğe giriyor. Bu aydan itibaren her türlü yolda kısa farlar zorunlu hale getirilmiştir. Şubat ayından bu yana, bir kavşaktaki kurallar döner kavşaklar için de geçerlidir. Ayrıca, polisler alkol veya uyuşturucu testini reddeden sürücülerin ehliyetlerini askıya alma yetkisine sahip olacak ve sınır kapılarında ehliyet kontrolü yapılacaktır. Tatil için diğer Avrupa ülkelerine giden sürücülerin ise bazı ülkelerde dikkat etmesi gerekenler şunlardır. Kıbrıs Rum kesiminde sürücülerin araç kullanırken su dahil herhangi bir şey yemesine veya içmesine izin verilmez. Fransa'da araç kullanırken eller serbest kulaklık kullanmak yasaktır ve yakalanırsanız ağır bir para cezasıyla karşılaşabilirsiniz. Almanya'daki otoyollarda arabanızın bozulmasına izin verilmiyor. İspanya'da birçok plaj olmasına rağmen parmak arası terlik veya tişörtsüz araç kullanmanın cezası iki yüz eurodur.